Bakkaldan çıktık. Mert Celal'le Esma ablasına lollipop aldık. Şimdi gidiyoruz. Yolculuğumuz devam ediyor.
Mavi araba.
Mavi araba, eski bir araba, çok da güzel bir araba. Eski şeylere her zaman hayranlık duyarım ben.
Uçacak gidiyor.
Hı hı. Az kaldı anneciğim. Yalnız Karşıyaka'nın sokakları çok dar. Şöyle bakar mısınız? Arabalar park edilmiş.
Uçak olacak.
Ama kesinlikle bu tarafa araba park etmek çok zor. Hani park etseler bile yani araba gitmez ya. Araba gitmez bildiğiniz.
Uçak.
Tek yönlü park etmişler. Çok da sıkışık. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle. Hayır, orası değil. Gel bu taraf.
O da değil.
Evet.
Bu değil.
Gel bakalım Mert Celal. Gel gel gel. Koş koş koş.
Evet. O.
Arkadaşlar hoşça kal diyeceğim mi? Bana bak ha.
Uçak.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.